Bak şimdi de kimse gelmezse duyacağım derim ha. Allah Allah ya. Akşam oldu yanı da ordunun ışıkları. Akşam oldu yanı da ordunun ışıkları. Yanık yanık çalaysın, benden sevdalı mısın? Yanık yanık çalaysın. Uy Berkay, hoş geldin uşağım. Ne yapar, ne yapıyorsun? Neredesin sen ya? Söyle ortağım, söyle. Söyle, seni karşıya ışınlayacağım camiye, namaz kılacaksın, abdest alacaksın orada. Söyle ortağım. Neredesin la? Mucuk sana kocaman. Oğlum bırak şimdi mucu mucu. Mucuk ne lan? Ortağım sen ne diyorsun? Ne yaparsın? Sattın ortağını. Yarı yolda bıraktın ya. Yarı yolda bıraktın ortağını. Allah'ım Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah. Mucuk mucuk. Tamam tamam kabul ettim hadi. Mucuk mucuk. Öptüm hadi. Berkay'ım. Berkay'ım Sinop'ta mısın? Samsun'da mısın? Ulan kimse yok Berkay. Ha bu millet nerede dur? Hakan, Uğurcan di abinin bir selamı var. Uğurcan'a selam olsun kardeşim Hakan. Hoş geldin. Selle ol ölümüne değil. Ortağım ayıp ediyorsun ama. Çok ayıp ettin. Hü, hü, yok öyle değil. Sü. Emin hoş geldin. Hakan beğeni attın, abone oldun. Adamın tipisin la. Vallahi adamsın la. Al uşağım, beğenecek misin bakalım. Beğendin mi uşağım beni? Alıcılığım var mı benim? Oğlum sigara içeriz. Niye ekrana sigara kendimiz şey yaparız ya? Karşı dağları seyrediyor. Bizi niye seyrediyorsunuz ya? Karşı karşı. Ah oldu mu? Emin like attın mı Emin? Beğeniler senden, abonelikler Hakan'dan. Oh my god. Ula Hakan, ben, benim bir ayağım çukurda be. Bir ayağım çukurda, kırk yedi yaşındayım ya. Bir ayağım çukurda benim ya. Emin kardeşim kırk yaşında, daha genç. Benim bir ayağım çukurda ya. Hakan sen kaç yaşındasın uşağım?
Biraderin fındıklarını kıralım. Oğlum buna fındık isteyecek şimdi benden ya. Yok la ne iyi otuz beş uşak ya. otuz beş uşak ya. on beş daha uşaksın ya. Allah ömrüne bereket versin Hakan. Sağlık, sıhhat, afiyet versin Allah. Emin ağzını kapat Emin. Emin ağzını kapat, sinek girecek ağzına demedi deme bak. Emin ağzını kapatır mısın lütfen? Rica ederim. Sinek girecek ağzına. Dur lan oraya geçelim. Orada daha iyi. Fındıkların üst. Hep fındıkları çiğnedik. Aha denize doğru. Sağ olasın Hakan. Abone oldum, beğeni attın. Adamsın ya. Şu an fındıklarını kırmayalım ya. Kimse yok çatıya. Aha Antalyalı. Antalyalı geliyor, Galatasaraylı gidiyor. Ula uşak mavuşak Antalyalı. Burada sadece misafirliğe gelmiş. Buraların hiçbir bağı yok. Her sene geleyim. Emin, Berkay neredesiniz? Aleykümselam Fırat, hoş geldin kardeşim. Fiat Fiorino. Fiorino. Hoş geldin kardeşim. İyi araba. İyi araba. İyi araba. Allah kazası sürmeyi nasip eylesin inşallah. Dağ elinden öteye giderim yalli yalli giderim yalli. Sırtımda Berkay, Berkay uşağım yine kayboldum Berkay. yüz altmıştan viraja, keskin viraja girersin girer. Ama virajın öteki tarafından çıkarsın, onu da diyeyim sana yani. Ulan yüz altmıştan viraja mı gidilir? Ha, çok küçük virajlara gidersin. Hafif eğimli. yüz altmıştan buradaki virajlara girdin mi sen işte, dereyi boyladın. He. Sahilinden öteye giderim yalli yalli giderim yalli. Oo Necmettin kardeşim hoş geldin, sefalar getirdin. Nasılsın, iyi misin? Ben yüz seksen lira giydim. Sonuç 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 yüz seksen lira viraja girdiniz mi? Oo selam abi, hayırlı akşamlar. Eyvallah eyvallah kardeşim. Hoş geldin, beğenilsin, teşekkür ederim. Ya göstereyim kendim uşağım, alacağınız mı? Ne yapacaksınız ya? Alacak mısınız? Yok. Ee, Ziya kardeşim hoş geldin, sefalar getirdin. Ziya abi mi desem, kardeşim mi desem? Abi diyeyim ya. Yok kardeşim diyeyim ya.
Hoş bulduk, sağ ol, iyiyim diyelim, iyi olalım. Teşekkür ederim. İyi diyelim değil, iyi olacaksın, iyi. Allah seni bildiği gibi yapsın canı. İyi ki gösterdin kendini. Vallahi iyi ki gösterdin, tanımayacak bile ya. Ya oğlum kendimi göstereyim de ne oluyor inşallah. Ula Can sensin değil mi? Mezarıya gidecektim. İneği ben sağdığım için gidemedim kardeşim. İneği ben sağdığım için nasıl bir tanıdım bilgem. Vallahi teşekkür ederim. Nasıl sesimden tanıdım? Buraya abonesin zaten sen. Abone değil misin sen buraya? Ziya kardeşim. Niye? Sen buraya abonesin. Beni tanımış olman lazım. Aha bir funduk daha geldi. Necmettin kardeşim demek ameliyat olacaksın. Ne zaman olacaksın? Tamam. Tamam. Ziya kardeşim tamam. Kardeşim olarak diyeceğim. Sen benden on yaş küçüksün. Kardeşim olarak diyeceğim. Aynen öyle. Ne var ne yok. Ne yaparsın? Ha şimdi neredesin? Ulan Can gittin mi? Yok. İki hesabım var ya diyor. Ondan birine kafam karıştı. Aha birader motorlar geldi. Allah'ın izniyle Eylül'ün on beşi. İyi bakalım, hayırlı olsun inşallah kardeşim. Hayırlı olsun. İnşallah hayırlı olur. Güzel sonuçlar alırsın. İnşallah abone kapatayım. Abone kapatayım. Hep bir kanaldan yayın açayım. sekiz dakika oldu. Bir kişi iki kişi olma iki ya. Doğru değil değil mi? Abone kapatayım. Öteki kanaldan yayın açayım. Ya Berkay'ım Allah razı olsun. Abone kapatayım kimse gelmeyin. Açayım öbür kanaldan yayın. Bakayım gelecek olacak mı? Kapattım. Öteki kanaldan yayın açalım. Bunda kimse yok. sekiz dakika yayın yeter.